Koyunu bayramın birinci günü keseriz değil mi İfo?
Ay Tahsin yapmasana Allah sen böyle ay, içim kalkıyor zaten. Sabit Efendi sakın ha bahçede kesmesin koyunu. Alsın götürsün adam gibi kasapta halletsin temiz temiz.
Ha bu arada ya Burhan sen dün gece nereden geldin?
Aa, dün gece mi dediniz?
Ha uykum kaçtı da sabah saat 3'te ben şurada oturuyordum. Sen geldin. Hiç beni görmedin bile. Kapıyı kapatıp odana geçtin.
He anladım. Doğru.
Nasıl doğru? Nereden geliyordunuz o saatte Burhan Bey?
Ya uykum kaçtı Makbule. Allah Allah, mahallede dolaşmaya gittim. Ne var bunda?
Sabah ayazında mı?
Ha, sabah ayazında. Ne var ki ya? Sabah ayazı bir defa fresh oluyor. Akciğer kapasitem artıyor. Ha aslında yarım şey bu Osman Koçarslan'ın seni kafadan kontak zannediyormuş. Doğru mu?
Burhan.
Ama çok üzülüyorum ben bu kıza. Çok üzülüyorum yani.
Ben gazetemi odamda okuyayım bari.
Şahika dedi ki, esasen Osman abim Aslı'nın fizikmanını beğenmiş ama dengesiz tavırlarından ürkmüş dedi.
Ben Osman Bey'i aradım.
Ha?
Ne? Aradım kızım. Şahika Nasos'a bayrama ziyareti gelecek, sizi de bekleriz. Buyurun dedim.
İyi etmişsin yenge. Şahika da alttan alttan çalışıyormuş. Aslı şöyle hanımefendi kız, Aslı şöyle becerikli kız diye palavralar sıkıp duruyormuş.
Palavra mı?
Ay inşallah, inşallah.
Buraya ne yazıldıysa o artık İfot. Allah hayat şansı versin.
Olur, olur anacığım, kısmet.
Ay siz niye bu kadar odaklandınız acaba bu konuya ya? Bakalım ben istiyor muyum?
İstemiyor musun?
Ay beğenmiyor musun adamı?
O kim ki Osman Koçarslanlı'yı beğenmeyi? Astırmayın şunu bu kadar ya İfot.
Şu anda ben Osman konusunda kararsız, nötr ve tarafsızım.
Aslıyorum, kendini ziyan etme. Büyüklerin konuşuyor burada. Burhan abin konuşuyor burada.
Hali hazırda eniştesi hatta.
Doğru. Burhan enişten konuşuyor burada.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.